Sen Sarıyla Kırmızı ekranlarından herkese merhabalar. E, yoğun gündemle birlikteyiz. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu diye şarkı var ya hani. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'ın gündeminde. Daha doğrusu Galatasaray Hakan Çalhanoğlu'nun gündeminde. Yani e, inanılmaz bir telefon trafiği, inanılmaz bir görüntülü konuşma trafiği var. Hakan'ın Inter'i ikna çabaları e, olduğu konuşuluyor. E, maaşında indirime gitmesi, bonservisinde indirim yapılmasıyla ilgili e, bayağı bir çalışmalar sürdürülüyor. E, Abdullah Kavukçu'nun Leroy Sané hamlesine karşı İbrahim Hatipoğlu Hakan Çalhanoğlu için bayağı bir mücadele ediyor e, diye söyleniyor. Bilmiyorum ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Yani Hakan Çalhanoğlu büyük bir Galatasaraylı, onu biliyoruz. Galatasaray'a gelmek istediğini biliyoruz. Ama Inter'de e, bu kadar iyi durumdayken e, emekliliği gelmeden Türkiye'ye gelir mi bilmiyorum onu da. Daha önceki bir röportajında e, beni ikna edebilecek Galatasaray'a gel dediğinde e, mutlaka gelmem gerekecek tek kişi Fatih Terim'dir dedi. Fatih Terim gel derse ben gelirim dedi. Bu konuda eğer bu kadar istekliysek Fatih Terim araya girer mi? Ona gel der mi bilmiyorum. Bir de e, biliyorsunuz Sara Torreira Lemina üçlüsü var bizim orta sahamızda. E, taraftar diyor ki Sara var, Lemina var, <laughs> Torreira var. E, Hakan'ı nerede oynatacağız diyor. E, bazı arkadaşlar böyle çok sinirim bozuldu. Lemina gidecek falan diyor. Lemina ne diyoruz? Lemina'yı satanı biz de satarız. Tabii ki e, öyle bir şey söz konusu olamaz. Saray'la ilgili teklifler vardı. Bugün de e, bir yerde okudum. Inter Saray'ı istiyormuş. Hani Muslera, Ler, e, Lorik Cana, Lorik Zana takası vardı. Onun gibi bir takas olabilir mi diye söyleniyor. Bilmiyorum, bir sürü bir sürü bir sürü e, şeyler var, hikayeler var, duyumlar var, konuşmalar var. Bilmiyorum ne olacak. Kaleci konusu da hala muallakta. Kim gelecek hiçbir fikrim yok. İnşallah Muslera'yı aratmayacak bir kaleci alırız diye düşünüyorum. Ee, ben bugün yola çıkıyorum. Bana şans dileyin. Ee, Rize'deyim. Rize'nin çaylıklarından size sesleniyorum. Ee, bugün İstanbul'a döneceğim. Şimdilik bu kadar. Hakan Çalhanoğlu ile ilgili e, bizim aldığımız duyumlara göre de, yani bize gelen haberlere göre de kesin olmuş deniyor. E, Fabrizio da henüz e, kulübe bir Teklif iletilmedi. Hakan'la görüşüldü. E, henüz resmi bir teklif olmadı diye haber girmiş. Bakalım gün doğmadan neler doğar. Hakan Çalhanoğlu'yu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Şimdilik hoşça kalın. Ben yine e, haberler geldikçe sizlerle buluşmaya devam edeceğim.